Arkadaşlar ekonomi ekranına hoş geldiniz. Bugün yine Yavuz kardeşimle beraberim. Yavuz Hacıoğlu, Aktif Bank Yatırım Hizmetleri Stratejisti. Yavuz'la hem Türkiye'yi hem dünyayı konuşacağız. Tabii ki bu arada yabancıların Türkiye'ye olan ilgisini konuşacağız. Yabancı yatırımları konuşacağız. Artı Borsa İstanbul'daki düşüş ve bu düşüş geri çekilmenin nereye kadar devam edeceğini bunu konuşacağız. Destek seviyelerini alacağız. Yani Yavuz'dan önemli rakamlar gelecek bugün. Başta onu söyleyeyim. Ama önce Merkez Bankası Perşembe günleri raporlarını açıklıyor. Bu raporda tabii ki pek çok bilgi var, değerli bilgi var. Yavuz Hacıoğlu'nun bu bilgileri nasıl yorumladığını, bu rakamları nasıl yorumladığını önce ona soralım. Ondan sonra da Borsa İstanbul'a gelelim. Evet Yavuz, topu sana atıyorum şimdi.
Teşekkür ederim abi. Evet, bugün Merkez Bankası günü, verilerin açıklandığı gün. İlk baktığımız yer biliyorsun hani hisseciyiz, işte borsacıyız diye kendi tarafımıza değil, rezervlere bakıyoruz tabii ki.
Tabii.
Son dört beş yıldır en büyük sorunlarımızdan bir tanesiydi, hatta en başında geliyordu. Swap hariç eksi beşe iyileşti. Yani toplamda dokuz on milyar dolarlık daha son bir haftada iyileşme oldu. Onu bir söylemiş olalım. Toplam rezervlerde, resmi rezervlerde yüz kırk iki milyar dolara ulaşmış durumda. Oradaki iyileşme devam ediyor. Herhalde bir iki haftaya kalmaz swap hariç de artık artı bölgelerden bahsetmeye başlayabileceğiz. Hisse tarafından yirmi beş milyon dolarlık bir çıkış var. Bir önceki hafta iki yüz küsür milyon dolarlık bir çıkıştı. Ama D I P S tarafındaki giriş devam etti. Yani milyar dolarlı seri devam ediyor. bir buçuk milyar dolarlık D I P S aldı yabancılar. Bu ard arda giriş miktarsal olarak iki bin on iki yılından bu yana olan en büyük seri yakalanmış oldu miktarsal olarak baktığımız zaman. Toplam olarak da geçen sene politika değişikliğinden itibaren yabancının D I P S stoku dokuz milyar dolar arttı. bir milyar dolara düşmüşlerdi bütün pozisyonları burada tahvillerimizde on milyar dolara yaklaştı. Hisse tarafında da geçen sene görülen en düşük seviyelerden itibaren üç buçuk milyar dolarlık bir artış var. Bunları söylemiş olalım. Ama bu enteresan üç buçuk milyar dolarlık artışın bir milyar dolara yakın sadece Akbank. Hani diyoruz ya yayılmıyor, çok çeşitlenmiyor falan diye. Onun bir göstergelerinden bir tanesi bu. Merkez Bankası verileri böyle.
Bugün de herkes aynı şeyi soruyor aslında. Bu geri çekilme nereye kadar devam eder? Yön ne zaman yukarı doğru tekrar şekillenir diye.
Yeterli mi? Geçen hafta Yapı Kredi Bankası'nın işte biliyorsun satışı ve fiyatı, satış fiyatı ile ilgili spekülasyonlarla lira bazlı tarihi zirve seviyesini görmüş olduk. on bir bin seksen sekiz. O gün bugündür, yani geçen haftadan bugüne kadarki sürede bir şey dikkatimi çekiyor. Şöyle ki bugüne kadar biriktirdikleri, epeyce aldıkları hisselerin bazılarını satıyor yabancılar. Montanları da az değil. Mesela İş Bankası'nda otuz beş milyon lot kadar, Yapı Kredi benzeri şekilde. Türk Hava Yolları'nda yine satışlar var, Turkcell'de satışlar var.
Ama şunu görüyorum, yabancıdan satılanların bir kısmını başka yabancılar karşılıyor gibi gözüküyor ama daha takas değişimleri olmadığı için, hani biz yabancı işlemi yapan aracı kurumlardan alındığı için bunu düşünüyoruz. Daha takas değişimlerini çok net görmüyorum ama şunu görebiliyorum. Yabancılardan satılan hisseler bugüne kadar genel olarak bireysel yatırımcılara, yerli yurt içi bireysel yatırımcılara dağılırdı. Bu kez yatırım fonlarını görüyorum. Geldiğimiz seviyeler oldukça yüksek seviyeler baktığımız zaman. Bu seviyelerden evet yatırım fonları ciddi ciddi yabancılardan gelen bu satışları karşılıyor. Neden karşılıyor olabilir? Ya nasıl olabilir bu diye ben tabii biraz araştırmaya çalıştım. Portföy yönetim şirketinde çalışan arkadaşlarımı aradım. Genel olarak yoğun bir akım var mı? Son bir iki haftaya sıkışmış bir flow oluştu mu bireysellerden diye? Yok. O zaman ne olmuş olabilir? Belki hani şöyle fikirler duydum. Çok büyük yerli ya da yabancı bir müşteriler bulmuş olabilirler. Onların paraları fonları park ettiği için de e, alım yapmak durumunda oluyorlar. Alacakları zaman da alınacak hisseler belli Türkiye'de zaten. Öncelikle likit oldukları için ve diğer sebeplerden dolayı. Bu sebep olabilir. Şöyle bir şey olabilir. Yine Yapı Kredi özelinde, şimdi geçen hafta e, her ne kadar Koç Holding tarafından detay bilgiler, tırnak içinde detay bilgiler doğru değildir dense de yine elimizdeki duyduğumuz spekülatif verilerden hareket edecek olursak teklif edilen Yapı Kredi'ye yüzde altmış birlik payı için teklif edilen rakam yedi buçuk milyar dolar. Toplama vurduğun zaman on iki buçuk milyar dolar yapıyor bu. Ve bu şimdiki fiyatın bir de epey de geri geldi Yapı Kredi Bankası kırklara yaklaşmıştı, otuz dört otuz beşlere kadar geri çekildi. Bu kırk altı lira gibi bir fiyat yapıyor. Eğer gerçekten hani bunun bu satışın olacağını geçen hafta da işlemiştik burada, olursa böyle bir fiyatta, bırakın Koç Holding'in talep ettiği iddia edilen rakamı, o zaman epey bir şu anki rakamlarda da iskonto oluşmuş oluyor. İşte Yapı Kredi özelinde yüzde otuz kadar bir yukarı potansiyel olmuş oluyor. Çağrı da yapılacağı için net bir para bu. Dediğim gibi hani yatırım fonları tarafından karşılanma sebebi, spesifik olarak karşılanma sebebi bu satışın olacağına ya da benzeri gelişmelerin, benzeri satışların ve bu yolla doğrudan sermaye girişlerinin ve yüksek çarpanlarla, şu anki ortalama çarpanların epey üzerinde çarpanlarla bu işlemlerin olabileceğine dair inanç diyelim. Bu ilgimi çektiği için bunun özellikle altını çizmek istedim. Seviye olarak şimdi geçen hafta on bin yedi yüze yaklaşmıştık.
Destek seviyesi, evet.
on bin yedi yüz ilk desteğimiz, piyasanın biraz daha tadı kaçarsa on bin dört yüzlere kadar da geri çekilebilir. Ee, yakın görünürde. Tabii ki daha farklı şeyler de olabilir diye konuşmuştuk. on bin dört yüzlere gelindi. on bin dört yüz yukarıdan aşağıya gelirken en önemli destek seviyemizdi. Bunun nedeni de hem Türk lirası çalıştığınız zaman hem de dolar çalıştığınız zaman artık yabancı yavaş yavaş pozisyonunu artırdığı için dolar da bakıyorum artık.
Hatırlarsanız geçen seneye kadar yabancı girişleri başlayana kadar dolar, e, dolar bazlı grafiklerden, teknik seviyelerden hiçbir şekilde bahsetmiyordum. Ama şimdi bahsediyoruz. Evet, Türk lirası ve dolar bazlı e, teknik seviyelerin çakıştığı yerler on bin dört yüz beş yüz arası, beş yüz de değil on bin dört yüze yakın yerler. Bugün görüldü oralar. Ne olur bundan sonra? Şimdi tam o seviye görüldükten sonra o civarlarda çok böyle bir heyecansız bir şekilde işlemler devam ederken bir F A T F haberi geldi. Türkiye'nin gri listeden çıkmaya yakın olduğuna dair bir haberdi bu. Bununla birlikte on bin dört yüz on gibi zannediyorum minimum seviye görülmüştü. on bin beş yüzün üstlerine kadar gidildi. Ama kalıcı olunamadı. Destek seviyelerini tekrardan test ettik. Devamına dair ne olabilir? Şimdi bir kere içinde bulunduğumuz formasyon hala teknik olarak devam formasyonu gibi gözüküyor. Bu demek oluyor ki o gördüğümüz on bir bin küsurları bir şekilde çok da geçmeden geçme olasılığımız hala teknik olarak mümkün. Yalnız buraya bir şerh koymak istiyorum. Şöyle ki şimdi deminden beri konuştuklarımıza bakarsan majör olarak ne var öne çıkan, değil mi?
Hı.
Yapı Kredi'nin satışı var. Hangi fiyattan olacak satılırsa. Dolayısıyla bu beklentiyle bu e, piyasaya da düşen rakamlardan dolayı hareket oldukça savruk oldu. Yani belki çok kısa vadeli grafiklere bakarak oradan uzunlara doğru gitmeye çalışıyoruz. Bazen tersini de yapmaya çalışıyoruz. Ama kısadan uzuna gitmeye çalıştığımız zaman bu savrukluk belki bizi yanıltıyor olabilir. O yüzden çok iddialı söylemiyorum ama teknik olarak ilk bakışta görünen devam formasyonun içinde olduğumuz. Bu seviyeye kadar olan e, çekilme gayet normal. Çok hızlı bir yükseliş oldu. Zaten hatırlarsanız Yapı Kredi'nin satış haberi yaklaşık olarak on bin dört yüzler tam geçilme aşamasındayken oldu. Ne oldu? Bir fiyatlaması yapıldı, başladığı yere geri döndü. Çünkü şu anda buzdolabında bekliyor bu konu.
Başladığımız yere geri geldik değil mi bir anlamda? on bin dört yüzde başladık.
Aynen haber öncesi seviyeleri geri çekilmiş oldu.
Haber öncesi seviyesi de geri gelmiş olduk.
Geri çekilmiş oldu. Buralara kadarki geri çekilmeden dolayı borsada bir bozulma var diyemeyiz. Ama on bin dört yüzün aşağısına inmeye başlarsa o zaman yavaş yavaş bozulma ihtimalinden bahsetmeye başlayabiliriz. Ama tam olarak bozulma olduğunu söylememiz için epey daha geri çekilmesi gerekir. Hatta on binlerin falan altına çekilmesi gerekir ki umudumuz iyice e, zayıflasın ya da çok ötelenmiş olsun, olmasın.
Senin beklentin ne peki? Senin beklentin ne peki? on bin dört yüzlerin altına geriler mi yoksa yakın bir tarihte yeniden on bin dört yüzlerin üzerine çıkış sürer mi?
İnan nötr tarafta kalmayı tercih ediyorum. Bu noktalarda öngörü oluşturmanın en büyük kısmını teknik tarafa vermeyi tercih ediyorum. Şöyle ki evet on bin dört yüz önemli bir destek. Ne yapılır? Teknik olarak destekten al, dirençten sat. O zaman bu seviyelerden eğer yukarıdan pozisyon azaltıldıysa bu seviyelerden bir miktar yerine koyulur. Teknik olarak bu hareket yapılır.
Ama ne yapılır? Yine bunlar trading amaçlı işlemler olacağı için uzun vade hiç karıştırmadan konuşuyoruz zaten. Uzun vadeli yatırımcıların davranışlarını hiç karıştırmadan konuşuyoruz. Ne olur o zaman? Bu yapacağımız alışların da bir stop loss'unun olması gerekir. Benim e, önümüzdeki dönemde hareketle ilgili düşüncem bu olabilir. Evet, destek seviyeleri buralar önemli seviyeler. Şimdi ne olmuş oldu? Bugüne kadar gri liste konuşması gündeme geldiğinde biliyorsunuz sanırım birkaç hafta önceydi. Birkaç hafta önceydi. İlk F A T F'le bir toplantı yapıldığı bilgisi düştü. Tam bizim not artırımından sonraydı. Yani en son not artışından sonraki hafta olmuştu.
Doğru.
Endekste tam realizasyon oluşmaya başladığı sırada F A T F ile gri liste konusunda bir toplantı yapıldığı haberi düşmüştü piyasaya. Ve bu haber seans içinde çok sert bir yukarı reaksiyona sebep olmuştu. O zaman olmuştu. Şimdi olamadı. Neden olamıyor? Borsada yapıcı, yapıcı ve yıkıcı etkiler vardı. Şimdi dalga sayarken de bunları dikkate alırız. Deneyimli olmayan yatırımcılar şunları ara ara görürler. Mesela borsa yükselirken olumsuz haberler gelir ama etkilemez borsayı. Evet, bunlar olur. Bunlar ne olur biliyor musunuz? Bunlar sırası gelene kadar birikir. Ta ki yapıcı yani yükseltici güçlerin önüne geçecek güce ulaşana kadar. Şimdi o zamanki F A T F haberi piyasaya nasıl bir etki yapmıştı? Bugün gelen nasıl bir etki yaptı? Aslında bu da küçük tırnak içinde hani ama şey olmaz. Yukarı giderken biriken olumsuz haberler de aşağı gelirken biriken olumlu haberler de yok olmaz. Zamanını bekler. Diyelim bir de risk olarak gördüğüm bir konudan bahsetmek istiyorum. Ee, önümüzdeki dönemde hatta ben en önemli riskin bu olabileceğini düşünüyorum. Şöyle ki iki gün önce e, en son yapılan Milli Güvenlik Kurulu toplantısında biliyorsunuz bundan yaklaşık iki ay kadar önce bizim Sayın Cumhurbaşkanı artık yaz aylarından sonra Irak sınırı diye bir sorunumuz kalmayacak gibi cümle etmişti. Ne anlarız buradan? Birçok bir şey anlayabiliriz. Ve biliyorsunuz çok sık olarak da özellikle Suriye tarafında bir yapılanma var. Dışarıdan destekli çok büyük yığınakların yapılması, silah yığınaklarının yapılması hali devam ediyor. Ve bizim taraftan, bizim siyasetçilerden de bunlara yönelik olarak izin vermeyeceğiz şeklinde biliyorsun yeri geldiğinde açıklamalar yapılıyor. Son Milli Güvenlik Kurulu topla- toplantısında Irak ve Suriye'de gasp ettiği toprakları terör yuvası haline getiren P K K K C K devam ediyor ve ona sağlanan desteğin bölgemizdeki tüm unsurlarıyla birlikte bertaraf edileceği, milli güvenliğimiz ve komşularımızın toprak bütünlüğü hilafına herhangi bir oldu bittiye fırsat verilmeyeceği vurgulanmıştır. Şimdi bunu neden bugün söylüyorum? Çünkü yaza girdik.
Hı.
Biliyorsunuz farklı kaynaklardan özellikle e, o bölgeye, ki burada Milli Güvenlik Kurulu'nda da zaten söylüyor, izin vermeyeceğiz. Şimdi bu çok büyük bir şey. Biliyorsunuz sınır ötesi operasyonlarımız epey sayıda oldu ama bu bahsedilen daha kapsamlı bir şey. Çünkü orada da bir şeylerin son, sonuna geliniyor. Biliyorsunuz hani bizim de bazı topraklarımızın bir bölüm toprağımızın içinde olduğu farklı haritalardan bahsediliyor. Dünyada zaman zaman bunları bile isteye tahmin ediyorum hani <clears throat> bir şekilde e, böyle bir artık ne oluşturmaya çalışıyorlarsa haritalar paylaşılıyor. Dolayısıyla zaman geçtiği için epeyce de oluşumun baş, yani on iki on üç seneden bahsediyoruz. Yani Suriye, Arap Baharı ve Suriye'deki iç savaşın başlamasından bu yana geçen zamandan bahsediyoruz. Artık karşı taraf olarak gördüğüm, gördüklerimiz de muhtemelen hani epey bir noktaya gelmişlerdir. Evet, benim önümüzdeki döneme dair gördüğüm risk ekonomi dışında, borsa dışında, piyasa dışında farklı bir alanda böyle bir risk olabileceğini düşünüyorum. Şimdi
Peki e, Yavuzcuğum, bilançolarla ilgili ne söylersin? Açıklanıyor çünkü bilançolar.
bilançolarla ilgili farkındaysan haftalardır tek kelime etmiyorum Sami abi. Neden etmiyorum? Çünkü bilançolardan bir şey beklemiyorum. Bir kere enflasyon muhasebesi etkileri ciddi anlamda gözüküyor bilançolarda. Mesela Şok Market'in bile, ben geçen hafta Şok Market sekiz F K'dan Şok Market olmaz dedim. Bugün bilançosu geldi, seksen F K'ya çıktı. sekiz F K'dan gerçekten de olmazmış bu fiyatlarda. Neyse, orada orta uzun vadedeki beklentim devam ediyor. Onu söylemiş olayım. Bilançolar özellikle hani banka dışı olanlar biliyorsun enflasyon muhasebesine tabi. Ne olmuş oluyor abi biliyor musun? Şimdi fiyatlar aynı, hisse fiyatları aynı yerinde kalsa bile çok düşük karlılıklardan dolayı çarpanlar kendi kendine yukarı gidiyor. Hani biz hala da işlenmeye devam edilen, ben görüyorum ama katılmıyorum, ucuzluk teması, ucuzluk temasına artık katılmadığımı bir süredir bilmiyorum. Yeri geldiğinde söylüyorum. Neden katılmıyorum? Çünkü bakın biz tüm beş yüz otuz yedi tane hissenin tamamının fiyat kazanç oranı son verilerle birlikte dokuz. dokuz çok düşük bir fiyat kazanç oranı değil. İleri F K çalışan araştırma departmanlarındaki analist arkadaşlara baktığımızda ileri F K'ları hala altı yedilerde görüyorlar. altı yedilerde hala revize etmediler. Bence önümüzdeki aylarda bunu da yukarı revize edecekler ve bizim ileri F K'mız onun üzerine çıkacak diye düşünüyorum. Çünkü gelen karlılık rakamları ortada. Biz peki ne, ne fiyatlıyoruz hani bu durumda? Biz normalleşme fiyatlıyoruz. Yani biz normalleşme fiyatlıyoruz. Normal politikalara dönmeyi fiyatlıyoruz. Kredibilitemizin artmasını fiyatlıyoruz. Daha yüksek çarpandan nasıl işlem görürüz? Kredi notlarımız belli bir noktaya gelir. C D S'imiz benzerlerimizle eşit seviyeye gelir. İnşallah daha da iyi seviyeye gelir. E o zaman ne olmuş olur? Aynı şirket beş fiyat kazanç oranından değil de on beş fiyat kazanç oranından işlem görmeyi ülke statüsü olarak, ülke risk primi olarak hak etmiş olur.
Dolayısıyla bizim borsada fiyatladığımız bu. Enf-, e, bilanço konuşmuyorum. Bir de şey de var. Ciddi anlamda bir kafa karışıklığı da var. Ya bu nasılydı? Bundan enflasyon, e, cirodan enflasyon düşürdü mü, düşürmedi mi gibi, mi gibi bir kafa karışıklıkları da var. Hiç kafaları karıştırmaya gerek yok arkadaşlar. Enflasyon muhasebesi etkisi çok normal olarak karları aşağı indiriyor. Şu anda bunu bilmemiz yeterli.
Peki gayrimenkul yatırım ortaklıkları bu aralar çok konuşuluyor. Bununla ilgili de haberler dolaşıyor piyasada. Sen nasıl yorumluyorsun bu haberleri?
Evet.
İçeriğini senden alacağız zaten şimdi.
Evet, iki tane e, konuşulmaya değer önemli haber var. Paylaşalım burada. Bir tanesi artık projeler de finanse edilebilecek. Bir tür kitle fonlaması gibi.
Hı.
Dolayısıyla bu çok önemli ama süreç o, o, o kadar net olmayacaktır. Bunun hazırlığı ve işlevsel hale gelmesine kadar epey bir zaman da geçecektir belki. Ve düzenlemeler hem nasıl olacak onları bilmiyoruz. Ama çok önemli, gayrimenkul tarafında ben bunu devrim niteliğinde bir gelişme olabil-, olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla bunu takip etmeye devam edeceğiz. Ama daha güncel olarak borsadaki fiyatlamalara da etki edebilecek olan ikinci haber şu. Malum konut satışları birçok konuda olduğu gibi ciddi anlamda düşmüş durumda faizlerin yüksekliğinden dolayı. Bununla ilgili yüzde bir nokta iki, yüzde bir buçuk olması konuşulan bir kampanyadan bahsediliyor. E böyle olursa o zaman ne olur? O, o taraf bir miktar nefes almış olur. Ne etkilenir? Şimdi e, izleyicilerimizin hani finansal okuryazarlık seviyesi çok yeterli olmayanlar gidip hemen herhangi bir gayrimenkul yatırım ortaklığı hissesini e, almayı düşünmesinler. Çok inceleyip sık dokumak lazım. Eğer böyle bir şey olursa ben çok net söyleyeyim. En büyükleri en başta da emlak konut gayrimenkul yatırım ortaklığı etkilenir. Bundan ki e, bunu da şöyle söyleyeyim. Son iki günlük geri çekilmede emlak konut oldukça diri kaldı gibi de gözüme e, çarptı. dokuz lira küsür bir fiyatta şu anda. Bir de emlak konut. Sami abi, biz bu ekranda ilk emlak, emlak konut e, konuşmaya başladığımız zaman, yani benim konuk olmaya başladığım zamanlarda öz sermayesinin yarısının biraz üzerinde bir fiyatla değerleniyor diye konuşuyorduk. iki iki buçuk lira falandı o zaman emlak konutun fiyatı. Şimdi de aşağı yukarı aynı. elli yedi milyar öz sermayesi var, otuz beş milyar piyasa değeri var. Ama eğer böyle bir kampanya, eğer böyle bir teşvik, destek olmazsa bu demin anlattığımız gibi faiz oranları ile ilgili, o zaman bu konuştuklarımız çöp olur.
Peki Yavuzcuğum, son birkaç gündür A B D borsalarındaki düşüşü nasıl yorumluyorsun?
Ya bir kere teknik olması olasılığı var. Ama etkileyen şu unsur var diye gözüme çarpıyor. Bir hazine ihaleleri oldu bu hafta başında. Çok iyi performans sergileyemedi Amerikan hazinesi yeni yaptığı borçlanmalarda. Üzerine bir de şu geldi. Bazı Fed başkanları, bir tanesi Kashkari, bunlar faiz indirimlerine başlamadan önce Çok sayıda, tırnak içinde çok sayıda, yani hani şunu da olabilirdi ya, bu onun önünü kesmiş oldu. Mayıs enflasyonu düşük geldi, Haziran düşük geldi, hemen e, ilk toplantıda faizleri indiriyoruz. Herhalde onun önünü almaya çalıştı. Yine bir e, sözlü yönlendirme olarak algılıyorum ben bunu. Hani piyasa buna çok koşullanmasın ki olmadığı takdirde çok darmadağın olmasın. Bunlar zannediyorum biraz etkili olmuş olabilir. Tahvil faizleri de yukarı gitti ayrıca. Amerikan on yıllıkları tekrar dört altmışların üzerine gitti. Bugün açıklanan ilk çeyrek düzeltilmiş P C E verileri, büyüme verileri, özellikle orada P C E verilerinde sıfır nokta bir puanlık, yani on baz puanlık gerilemeler var. Onunla beraber dört altmışın üzerine çıkmışken tekrar dört altmışın altına indi. Ama tahmin ediyorum özellikle hazine ihalelerindeki çok iyi olmayan performansla bazı bölgesel Fed başkanlarının açıklamaları etki etmiş olabilir. Bir de teknik satışlarda olmuş olabilir Amerika tarafında. Amerika demişken bir iki bir şey daha ekleyeyim Sami abi müsaade edersen, sen sormadan. Amerika'da şimdi her ne kadar bunlar olsa da bu Kashkari'nin açıklamaları, işte e, hazine ihaleleri vesaire, şu anda hani rutin, yani e, son dönemdeki gelişmelerden çok fazla sapılmış değil. Mesela bir tane örnek çok önemli çünkü öne, çok önemlidir. E, biliriz ki tüketicinin enflasyon beklentisi çok önemlidir, belirleyicidir. Buna yönelik olarak Michigan enflasyon beklentisi rakamları açıklandı. Bir yıllık ve beş yıllık. Bir yıllıkta yüzde sıfır nokta bir, beş yıllıkta yüzde sıfır nokta iki bir geri çekilme var. Bunu önemsiyorum. Dolayısıyla bu satışları şu an için beş bin yüz elli seviyesi, S and P beş yüz üzerinde beş bin yüz elli seviyesinin üzerinde kaldıkça çok bir e, sorun teşkil edecek gibi görmüyorum. Ama şu da var, hep devam eden jeopolitik risk, riskler var. Son olarak Stoltenberg, NATO Genel Sekreteri öyle enteresan laflar etti ki Sami ben inanamadım. Şöyle ki Rusların kırmızı çizgimiz dediği noktaya ısrarla çomak sokmaya çalışıyor hali var. O da şu: Avrupa silah, Batı'nın silahları, NATO silahları Rus topraklarındaki Rus hedeflerini de vurmak üzere kullanılsın diye bir şeyi var, talebi var ve bunu NATO Genel Sekreteri yapıyor. Şunu söylemeye çalışıyorum. Riskler hep var. Ee, Uzak Doğu tarafında Çin, Güney Çin Denizi'nde mesela dört buçuk ay bir av yasağı ilan etmiş. Biliyorsunuz orada Filipinler Amerika'nın himayesinde sayabiliriz. Filipinler'de biz buna uymayacağız diyor. Alın size bir tane risk. Hani küçücük bir şey ama ne hale gelir bilemeyiz. Dolayısıyla evet, riskler devam ediyor ama biz kendi konumuzla ilgili değerlendirmeleri bu şekilde yapmış olalım. Amerika'da, Amerika'da bir parite bağlamında bir şey daha eklemek isteyeceğim. Şöyle ki şimdi piyasa E C B'nin Haziran'da, Fed'in Eylül'de harekete geçmesini fiyatlamış durumda. Şimdi Kashkari'nin bu sözleri ve diğer bazı bölgesel Fed başkanlarının sözleri Acaba bu fark açılacak mı?
Hı hı.
Eylül'den sonra mı ertelenecek gibi algılandığı için zannediyorum satışlara neden oldu. Paritede de bir miktar geri çekilme etkisi yaptı Euro dolar paritesinde. Ama Euro dolar paritesindeki geri çekilme etkisi çok fazla olmadı. O yüzden ben diyorum genel görünümde çok bir bozulma olmadığını bundan dolayı söylüyorum. bir sıfır sekizin bir miktar altına kaydı Euro dolar paritesi ama tekrar güne başladığı seviyelere geri dönebildi.
Evet, yurt içinden başladık ve yurt dışıyla da Amerika'yla da noktayı koyduk. Yavuz Hacıoğlu kardeşimle beraber. Yavuzcuğum çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsın ve her zaman olduğu gibi programı sen kapat.
Güzel. Abi teşekkür ederim. Siz de iyi ki varsınız. Herkese iyi akşamlar. Herkesin işi gücü rast gitsin. Şimdiden iyi hafta sonları.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.